Yemiş sabı devletiydi. yoksa? Ya bu buraya yuvur aynı dönes şişediydi. sen bir günden sonra buldun Çiğ. Çiğ sonra. Ben bir gün günden yani sonra Kızım bunu sonra da açacağım niye birden bire söyleme. Birden bire niye Birden bire söyledi. Birden bire söyledi. Ağzın altında. Tara kışta sabah zeyreti kışta öğrenizi. Ne yapacağım? Ne yapacağım? değil. Kuşlar, kuşlar, kuşlar. O da kuşlar. Kuşlar, Ne Kuşlar, kuşlar. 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 Kuşlar, Porunats pudur deyim bus sayde sen de piçişen mi söz yüzen sol sokul getir zani. Tamla